Merhaba, ben Zührem. Size Işığımızı Büyütelim isimli eserimi betimleyeceğim. Bu eser 50 × 70 santim ölçülerinde tuval üzerine akrilik teknikle yapıldı. Eserde simsiyah bir tepenin üzerindeki kuru bir ağacı görüyoruz. Arka plan kırmızı ve kırmızının tonlarından oluşuyor. Tepenin hemen üzerindeki kızıllık neredeyse turuncu ve pembe karışımı iken yukarıya çıktıkça bu renk koyu kırmızıya kadar ulaşıyor. Ağacın gövdesinin toprağa yakın kısmı neredeyse siyah. Ancak gövdenin devamı ve dalları kahverengi. Ağaç tuvalin dörtte üç bir kısmına gelene kadar yanlarına saçılmış dallarıyla birlikte dimdik uzanıyor. Ancak bu mesafeden sonra ani bir sola dönüşle kıvrılıyor ve uçları neredeyse yere değecek kadar eğiliyor. Kuru dallar rastgele saçılmışken uçlarındaki birkaç dal büyüdükçe güneşe benzer yuvarlak bir nesneye kavrayacak şekilde kıvrılmış. Nesne güneşi andıracak şekilde parlak sarı bir renge boyanmış. Işığımızı büyütelim. Ağaç bir umut kaynağı, güneş bir umut ışığı olabilir. Ama ön yargılar kurumuş dallar gibi ağacın her yanını sarar ve onu boğacak hale getirirse umutlanmak gittikçe daha da güçleşir. Bu eserimle izleyiciyi her daim umudunu korumaya çağırıyorum. Işığımızı büyütelim ve içimizdeki her umut kırıntısının peşine düşelim.